Cumhuriyet hep aynı şekilde mi kutlanır? İlla bir şiirle, bir şarkıyla mı kutlanır?
Cumhuriyet hürriyettir.
Ya da bir çelenkle, bir kortejle, bir törenle mi? Hep beraber yan yana yürüyerek kutlanır da bir başına da kutlanır mı? Peki ben farklı düşünüyorum diyen olur mu?
Benim itirazım var.
Neden olmasın? Cumhuriyetin büyüklüğü zaten bu değil mi? Cumhuriyet sen nasıl istersen öyle kutlanır. Cumhuriyet çalışarak, çok çalışarak kutlanır. Çok üreterek, işine dört elle sarılarak. Gün gelir el kaldırarak kutlanır, elleri şükranla açarak da. Cumhuriyet anlayarak, anlatarak, düşünerek, düşleyerek. İçinden geldiği gibi özgürce, yaşayarak, yaşatarak çok kutlanır. Daha çok kutlanır.